İyi akşamlar sevgili çocuklar ve anneler ve babalar, kardeşler, anneanneler, dedeler, sizleri de unutmadık. Belki siz de seyrediyorsunuzdur, dinliyorsunuzdur masalı, değil mi? Masal hepimizin, sırf çocukların mı? Hepimizin masal. Evet, bugünkü masalımız Karıncanın Öğüdü. Karıncaları biliyorsunuz değil mi çocuklar? Hani böyle küçücük, küçücük böyle yüklerini taşırlar o küçücük cüsseleriyle. O yemeklerini taşırlar, yazın çalışırlar, kışın dinlenirler. Biliyorsunuz değil mi karıncaları? Ne güzel hayvancıktır onlar. Şimdi onun masalını anlatacağım size. Çevir çevir ipleri, kaldır kaldır dizleri, zıpla zıpla yükseğe, basma basma iplere. Ne güzel oynuyorlar. Keşke ben de ip atlamayı başarabilsem. O zaman onlarla oynayabilirdim, diye düşündü Suna bahçede ip atlayan arkadaşlarını gördüğünde. Çınar ağacının altında oturarak arkadaşlarını izlemeye başladı. Bu sırada hışır hışır sesler duydu. Etrafına bakındı, kimseyi göremedi. Hışır, hışır, hışır. Bu sesler nereden geliyordu? Eğildi ve otları araladı. O da ne? Karıncalar sırtlarında yüklerle şarkılar söylüyordu. Yüklerim çekirdeği sırtıma, benim adım çalışkan karınca. Taşıdığım çok ağır ama başarır götürürüm yuvama. Yüklerim çekirdeği sırtıma, benim adım çalışkan karınca. Taşıdığım çok ağır ama başarır götürürüm yuvama. Suna, "Hey, ne yapıyorsunuz?" diye sordu. İki kocaman gözün kendilerine baktığını gören karıncalar, "Yolumuzdan çekilir misin? Kış için yuvamıza yiyecek taşıyoruz. Sırtımızdaki yükler zaten çok ağır. Bizi oyalama lütfen," dediler hep bir ağızdan. Suna, e, peki bu yiyecekleri nereye götürüyorsunuz? Karıncalar, "Görmek ister misin?" Suna, "İsterim ama nasıl olacak?" Suna o anda kendisinin de otların arasında karıncalar kadar küçük olduğunu fark etti. Hayretle etrafına bakındı. Otlar ne kadar da uzundu. Çekirdek kabukları kocamandı. Karıncalar, "Hadi çabuk ol, çabuk ol, daha çok yolumuz var," dediler.
Suna karıncaların peşinden giderken içlerinden birinin yükünü düşürdüğünü, tekrar sırtına alıp yoluna devam ettiğini gördü. Karınca sırtındakiyle çok zor ilerliyordu. Biraz sonra sırtındaki çekirdek tekrar düştü. Of, of çok yoruldum, dedi küçük karınca. Çekirdeği sırtına bir türlü yerleştiremiyordu. Defalarca düşürmüştü. Diğer karıncalar sırtlarındaki yükleriyle yollarına devam ediyordu. Suna, neden yardım istemiyorsun diye sordu küçük karıncaya. Hepsinin çok işi var. Ben de onlar gibi yük taşımayı başarmalıyım. Ama hep düşürüyorsun. Evet ama biraz daha çabalarsam öğreneceğim, dedi ve çekirdeği bir kez daha sırtına yükledi. Suna karıncaların yuvasını çok merak ettiği için hızla yoluna devam etti. Topraktaki delikten içeri girdiğinde yer altındaki kocaman yuvayı gördü. Tüm karıncalar getirdikleri yiyecekleri depolara koyuyordu. Suna şaşkınlıkla bilge karıncaya, "Bu kadar yiyeceği nasıl topladınız?" diye sordu. Yaz boyunca bütün karıncalar yiyecek toplamak için çok çalışırlar, dedi bilge karınca. O sırada yuvada alkış sesleri duyuldu. Başardım, başardım! Bu sırtındaki yüküyle kapıdan giren küçük karıncaydı. Bilge karınca, tebrikler, çok çalıştın, çok yoruldun ama hiç vazgeçmedin. İlk yiyeceğini başarıyla yuvamıza taşıdın, dedi. Küçük karınca duyduğu bu sözler karşısında çok mutlu oldu. Yeni bir yiyecek bulmak için heyecanla yuvasından ayrıldı. Suna gülümseyerek onun ardından bakıyordu ki arkadaşlarının kendisine seslendiğini duydu. Bizimle ip atlamak ister misin Suna? Suna karınca yuvasında değil de çınar ağacının dibinde oturduğunu fark etti. Arkadaşlarının yanına koştu. Ama ama ben ip atlamayı başaramam ki. İpler her seferinde ayağıma takılıyor. E bir kez de birlikte deneyelim. Küçük karıncanın başarmak için ne kadar çok uğraştığını hatırlayan Suna denemeye karar verdi. Çevir çevir ipleri, kaldır kaldır dizleri, zıpla zıpla yükseğe, basma basma iplere, çevir çevir ipleri, kaldır kaldır dizleri, zıpla zıpla yükseğe, basma basma iplere. Dizlerini kaldırdı, yükseğe zıpladı ama ipler yine ayağına takıldı. Suna vazgeçmek üzereydi ki, "İpi çevirmek ister misin?" diye sordu arkadaşı. Kendisine doğru uzatılan ipleri aldı ve başladı çevirmeye. Suna ipleri çeviriyor, arkadaşları atlıyordu. Hepsi çok eğleniyordu. İp atlamayı başaramayan Suna, ip çevirmeyi başardığı için çok mutlu oldu. Daha çok çalışırsa belki ip atlamayı da başarabilirdi.
Evet çocuklar, beğendiniz mi masalımızı? Ha? Beğendiğinizi duyuyorum. Evet, evet duydum, duydum. Hadi o zaman şimdi güzelce uyuyun. İyi uykular size. Bakalım rüyalarınızda neler göreceksiniz. Hoşça kalın.